Söyle.
Şu anda Karabük Safranbolu ilçesinin de bulunan Ata Merkez, İş Merkezi. Ya şu serserilerde bıktım ya. Koruma şunları hallet. Heh.
Işık eksik abi, ışık eksik abi.
Abi ışık, ay ışığı da yok.
<laughs> Abi ışık eksik abi.
Olmuyor mu?
Döndüm bir hal oldum abi. Allah belamı versin abi.
Olmuyor mu? Ya işte bunda Karabüklüler bunlar. Şimdi Karabük
Ya kamerayı öyle ya.
Dici dici Karabüklülü.
Safranbolu ilçesinde bulunan Ata Merkez'deyiz şu anda. Ata Merkez'in önündeyiz. Burası Onel mağazasından daha eski olup daha kaliteli ve daha ucuzdur.
Milattan önce 1400 yıllarına dayandığı söyleniyor.
Sen nereden biliyorsun?
Ucuz lan. Yaşını belli etti.
Evet şimdi Onel'de 4 kahveye 6 milyon veren arkadaşımızla birlikteyiz. Evet, ne söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Gayet mutlu ve huzurluyum aslında ya.
Şimdi Ata Merkezi'nde
Orada o kadar para onların ayıbıdır. Bizim verdiğimiz para onların ayıbıdır.
Siktir. Battery is low ne demek?
Ha?
Şarj bitiyor hadi.
Batarya zayıf.
Yapma ya.
Allah belamı versin.